Myanmar'da yeni bir dönemin başlangıcı olarak görülen geçtiğimiz haftaki ara seçimlerin ardından Washington'dan ilk olumlu tepki geldi. Parlamentodaki 45 sandalye için yapılan seçimlerde 40 sandalyeyi muhalif lider Aung San Suu Kyi ve partisinden milletvekili adaylarının kazanmasını olumlu bir adım olarak değerlendiren Washington, ülkeye olan yaptırımları azaltacağının sinyalini verdi.
Beginning the process of a targeted easing of our ban on the export of U.S.
Ülkedeki ekonomik modernleşme ve politik reform sürecini hızlandırmak adına Myanmar'a finansal hizmet ihracını ve Amerikan yatırımını kısıtlayan yaptırımları aşamalı olarak kaldırma sürecini başlattık.
financial services and investments as part of a broader effort to help accelerate economic modernization and political reform.
Üst düzey Myanmarlı yetkililere Amerika ziyaretinin önünü de açacaklarını belirten Clinton, ülkede yıllarca süren junta yönetiminin etkilerini üzerinden atmasının uzun zaman alacağını, bu yüzden Obama yönetiminin de ihtiyatlı hareket ettiğini belirtti. Ülkede 62'den beri iktidarda olan askeri junta rejimi 2010 yılının Kasım ayında yapılan seçimlerle sona ermişti. Ancak 664 sandalyeli Myanmar parlamentosunun büyük bir kısmını halen ordu destekçileri oluşturuyor.